Büyükşehir İşbaşında. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın seçim vaatleri arasında yer alan ve kırsal kalkınmayı desteklemek amacıyla hazırlanan Başkent Ankara Köy Evleri Projesi, Başak Projesi yoğun ilgi görüyor. Mahallelerine ya da kırsal alanlara ev yaptırmak isteyen vatandaşlar, zemin etüdü, mimari, statik, elektrik ve mekanik projeler için hiçbir ücret ödemeden on bir tipteki evlerden birini seçebiliyor. Maliyetleri azalan ve tasarruf sağlayan vatandaşlara başvuru kapsamında yapı projeleri teslim edilmeye başlandı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Kırsal Kalkınma Projesi kapsamında yerli üreticiler ile kadın kooperatiflerinin ürettiği doğal ürünleri başkentlilerle buluşturmaya devam ediyor. Halk Ekmek Fabrikası, başkent marketlerinin ardından ilk başkent büfeyi de Koru Metro çıkışında hizmete açtı. Halk Ekmek Genel Müdürü Doktor Hüseyin Velioğlu, ilk günden başkentlilerden tam not alan başkent büfenin sayısının artırılacağını söyledi. ASKİ Genel Müdürlüğü, sel ve su taşkınlarının yaşandığı Mamak ilçesinin altyapısına neşter vuruyor. ASKİ ekipleri ilçenin yağmur suyu ve atık su hatlarını birbirinden ayırmak amacıyla büyük bir bölümünün tamamlandığı imalat çalışmaları için yedi yirmi dört mesai yapıyor. Ekipler kötü koku ve görüntü kirliliğine neden olan Hatip Çayı'nın da temizlik çalışmasını gerçekleştirdi. Her geçen gün ürün çeşitliliğini arttıran Ankara Büyükşehir Belediyesi Halk Ekmek Fabrikası ürün yelpazesine bir yenisini daha ekledi. Ankara Halk Ekmek Fabrikası tarihi on bin yıl öncesine dayanan Siyez buğdayından Türkiye'nin Siyez oranı en yüksek ilk ekmeğini üretti. Sağlıklı ve uygun fiyatıyla başkentlilerin sofralarının vazgeçilmezi olmaya aday Ensiyez adlı ekmek, Başkent Market ve Halk Ekmek Fabrika satış mağazalarında satışa sunuldu. Hoşça kalın.